Ee, Evet arkadaşlar, dediğimiz gibi düzensiz fiillerin kendine has bir ikinci halleri vardır. Verb two dediğimiz, yani geçmiş zaman halleri vardır düzensiz fiillerin. Ee, tabi bunların bir kısmını gösterelim burada ama tabi bundan daha fazla da var. Ee, onlar da siz artık bakarsınız, internette zaten yazdınız mı direkt çıkar böyle liste halinde. Biz burada bazı örneklerini e, size bir gösterelim arkadaşlar. Şu şekilde mesela be, e, bare infinitive dediğimiz yalın hali, be'nin yalın hali am, is, are'dır. Bu geniş zamanda kullanılan halleri zaten göstermiştik size bunu e, geniş zamanı anlatırken bunları göstermiştik. E, geçmiş zamandaki hali, yani be'nin geçmiş zamandaki, yani verb iki dediğimiz, şöyle yazalım verb iki, şuraya da verb üç yazalım. İkinci zaman halleri ise be'nin was veyahut were'dür. Tabi özneye göre değişir. I, he, she, it özneleriyle e, was yardımcı fiili kullanılır geçmiş zamanda. E, you, we, they özneleriyle de were yardımcı fiili kullanılır yine geçmiş zamanda, yani ikinci halinde. Şimdi drink, içmek, drank, içti anlamında. E, make, e, dikkat ederseniz tamamen değişiyor arkadaşlar. Drink, drank, make, made. Yapmak, e, burada yapmak anlamına geliyor. E, burada yaptı anlamına geliyor. Sleep, işte uyumak fiilinin e, geçmiş zaman hali slept, uyudu. Put, dikkat ederseniz arkadaşlar bazı fiillerin e, üç hali de aynı olabilir. Mesela cut, put, put e, işte bir şeyi bir yere koymak anlamında ya da cut, cut diye yazılır şu şekilde. Arkadaşlar cut. E, bu da e, tabi üç hali de aynı arkadaşlar. Cut oluyor. üç halde de cut, cut ve cut oluyor. Birinci, ikinci, üçüncü halde cut oluyor. Bazı fiillerin üç hali de aynı olabilir. Bazı fiillerin üç hali de değişik olabilir. E, o şekilde e, düzensiz fiillerde bir diğer düzenli fiillere göre bir farklılık söz konusu arkadaşlar. Şimdi come fiili yine aynı şekilde came oluyor. Üçüncü hali yine come oluyor dikkat ederseniz. Bakın birinci hali, üçüncü hali aynı, ikinci hali farklı oluyor. Yani böyle örnek e, düzensiz fiil örneklerini ezberlerseniz sizin için daha iyi olur. Hid, hide saklamak, hid sakladı, hidden burada da saklı gibi kullanabiliriz. E, tabii üçüncü hallerine de bakacak olursak mesela be'nin üçüncü hali been'dir. Bu past participle dediğimiz üçüncü halleri daha çok e, perfect tense'lerle kullanılıyor ve şeylerle, e, Passive voice dediğimiz edilgen çatılarla kullanılıyor. Yani yapıldı, edildi. O anlamda yapılır, edilir, yapılacak, edilecek. İşte hangi tense ise gelecek zaman mı, geçmiş zaman mı, şimdiki zaman mı ona göre e, tabii oradaki e, yapı biraz daha farklı. Orada e, passive voice'da zaten önceki videolarımızda da biz söylemiştik e, örnek olarak. Tabii bunu ilerleyen aşamalarda tekrar göreceğiz arkadaşlar. Be artı verb three'dir. Buradaki be'nin çekimli halleri, yani be, am, is, are, be şu şekilde çekimlenir. Am, is, are, e, was, were, been, being şekillerine, e, şekillerinde çekimlenebilir arkadaşlar. Ama fiilimiz her zaman verb three'dir. Pasif'dir arkadaşlar. Bu passive voice'da geçerli. Passive voice diyelim şöyle. Tabii passive voice e, aslında basit bir konudur. Bazı arkadaşlar zorlanıyor bu konuda ama çok basittir. Bunu da ilerleyen aşamalarda zaten göstereceğiz. Tabii verb three gelmişken burada konusu şimdiden söylemiş olalım. Burada da kullanılıyor, yani passive voice'larda da kullanılıyor. Ee, dediğimiz gibi bir passive voice'larda bir de perfect tense'lerde de verb three, yani üçüncü fiilin üçüncü hali kullanılıyor. Yine make fiilin üçüncü hali made'dir arkadaşlar. Bakın bazı fiillerin ikinci e, ve üçüncü hali de aynı olabilir. Sleep, slept, slept. Yine sleep'in üçüncü hali slept arkadaşlar. Put, put'un üç hali de aynı. Put, cut da aynı şekilde. Come'ın birinci hali come, ikinci hali came, üçüncü hali tekrardan come oluyor. Hide, hid, hidden. Üç hali de farklı olabiliyor arkadaşlar birbirinden. Bunlar tabi dediğimiz gibi düzensiz fiiller. Şimdi düzensiz fiillerle kurulmuş birkaç e, örnek cümleye bakalım. I went to my friend's house yesterday. E, diyor ki ben dün arkadaşımın evine gittim diyor. I went to. Yine burada arkadaşlar e, öznemiz zaten I. Fiilin ikinci hali go fiilin ikinci hali went'tir. Buradaki went dediği fiilin birinci hali yani go'dur arkadaşlar. Birinci hali go. İkinci go'nun yani gitmek fiilin ikinci hali went. Biz geçmiş zamanda kurduğumuz için ikinci halde kullanıyoruz. I went to my friend's house yesterday. Ben dün arkadaşımın evine gittim. He drank a mug of coffee and left. O işte bir e, bardak kahve içti ve ayrıldı, gitti. Yine buradaki e, drank fiilin birinci hali drink'tir arkadaşlar. Şu şekilde drink. Drink. E, ikinci hali drank. O içti. Tabi burada gene past tense, simple past tense e, kurduğumuz için e, he drank diyoruz. Yani o içti. E, işte bir bardak kafe içti ve ayrıldı. Yine leave.
Fiilinin geçmiş zaman hali left olmuş arkadaşlar. O bir bardak kahve içti ve ayrıldı. Geçmiş zamanda arkadaşlar. The firm ran into financial trouble uh, that year. Yani diyor ki firma e, bu yıl e, finansal sorunla karşılaştı. O anlamda, karşılaştı anlamda. Ran into aslında bu run into'dur. Şöyle run into, birinci hali run into'dur. Bu da bir phrasal verb'tür. Yani deyimdir. Ee, işte firma e, bu yıl e, finansal bir sorunla karşılaştı. Run into, run'ın geçmiş zaman hali ran oluyor arkadaşlar. Run into değil de ran into diyoruz. Yine öznemiz the firm, ran into, fiilin ikinci hali. Her zaman bu şekilde olumlu cümle kurarken e, ran e, pardon olumlu cümle kurarken özne artı fiilin ikinci hali, yani verb two. Bu şekilde oluyor arkadaşlar. Şimdi bir de e, olumsuz cümle nasıl kurulur? Ona bir bakalım. Şöyle biraz aşağı indirelim. Evet. Olumsuz cümle nasıl kurulur? Simple past tense'te olumsuz cümle nasıl kurulur ona bir bakalım. Tabii simple past tense'te de yine e, özneden bağımsız olarak e, olumsuzluk e, anlamını bildiren yardımcı fiilimiz didn't ya da did not'tır arkadaşlar. Did not şeklinde de yazılabilir, didn't şeklinde de yazılabilir. Yine öznemiz ne olursa olsun buraya didn't ya da did not olumsuzluk eki yar, e, anlamını bildiren yardımcı fiilimiz gelecek. Sonra fiilimiz birinci halde. Sonrası zaten gene aynı arkadaşlar. Mel and I didn't meet at a party. She's my childhood friend. Diyor ki Mel ve ben bir partide tanışmadık. O benim çocukluk arkadaşımdır diyor. Şimdi burada e, öznemiz Mel and I, yani we, zaten fark etmiyor öznenin ne olduğu. Burası yine didn't olacak özneden bağımsız olarak. Burası geçmiş, e, geçmiş zamanda simple past tense'te olumsuz cümle yaparken hep didn't olacak arkadaşlar. Sonra da fiilin birinci hali. Bak dikkat ederseniz özne, özne, didn't, didn't, sonra da fiilin birinci hali, fiilin birinci hali. Burada da e, dikkat ederseniz arkadaşlar zaten didn't e, yardımcı fiili geldiği için bir de meet'i e, ikinci hale çevirmiyoruz. Zaten burada do aslında didn't do'dan e, did, did'e çevriliyor. Did'den de didn't'a çevriliyor. Yani aslında ikinci hale burada çevrilmiş oluyor. O yüzden bir daha şuradaki meet'i çevirmiyoruz ikinci hale. Asıl fiilimiz her zaman birinci halde oluyor. Şimdi bir sonraki örneğimize bakacak olursak the boys didn't take the trash out when they left. So I have to do it now. Diyor ki çocuklar işte dışarı çıktıklarında e, çöpü götürmemişler, çöpü almamışlar.
E, bu yüzden bunu benim kendim e, yapmam gerekiyor. Kendim yapmak zorundayım. Bu şekilde bir cümle kurmuş. Yine öznemizden bağımsız olarak ne demiştik? Didn't yardımcı fiili olumsuz cümlelerde. Didn't yardımcı fiili geliyor. Sonra da fiilin birinci hali. Buradaki fiilimiz take. Yani almak, götürmek anlamında. Take, e, take the trash out. Şurada arkadaşlar yine take out phrasal verb'tür. Araya bir kelime girmiş. Çöp yani trash kelimesi. Take out, take the trash out. Yani aslında bu take out'tur. Ee, çıkarmak anlamında. Take the trash out, çöpü çıkarmak anlamında. Yine bu da bir phrasal verb'tür. Dediğimiz gibi özne, e, olumsuzluk bildiren didn't, sonra da fiilin birinci hali. Şurada zaten özne, olumsuz olumsuzluk anlamı bildiren didn't, sonra da fiilin birinci hali. Bu şekilde olumsuz cümlemizi kuruyoruz. My mother yine öznemiz, e, olumsuzluk anlamını bildiren yardımcı fiilimiz didn't, şurası. Sonra da clean, fiilin birinci hali. Clean, temizlemek. My mother didn't clean the kitchen. Annem mutfağı temizlemedi. So my brother did it because he thought she was too tired. İşte annem mutfağı temizlemedi. Bu yüzden benim erkek kardeşim yaptı bunu. Yani mutfağı temizledi. Çünkü işte erkek kardeşim e, onun yani annesinin çok yorgun olduğunu düşünmüş. Annesi temizlemediği için işte onun erkek kardeşi mutfağı temizlemiş. Çünkü annesinin çok yorgun olduğunu düşünmüş. Bu şekilde cümlemizi kurmuş arkadaşlar. My mother didn't clean. Yani annem temizlemedi anlamında. Yine özne dediğimiz gibi yardımcı fiilin olumsuz hali ve fiilin birinci hali. Burada da özne, yardımcı fiilin olumsuz hali, fiilin birinci hali. I didn't see. Yine öznemiz ne olursa olsun demiştik ki burası didn't olacak. Olumsuz e, simple past tense'te olumsuz yaparken hep didn't e, yardımcı fiilini kullanırız. Sonra da fiilin birinci hali see. Görmek fiilinin yani birinci hali see. Özne e, didn't artı see. I didn't see anyone outside. Ben dışarıda hiç kimseyi görmedim. Are you sure you have heard a noise? E, ben dışarıda hiç kimseyi görmedim. Sen bir ses duyduğuna emin misin? Diye soruyor. Yani dışarıda kimseyi görmedim derken I didn't see. Özne, olumsuzluk bildiren didn't artı fiilin birinci hali yani see. Bu şekilde de arkadaşlar ayrıntılı bir şekilde e, olumlu ve olumsuz cümle nasıl yapılır? E, bunları görmüş olduk.